Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bim Aktüel'den aldığım ürünleri paylaşacağım. Aynı zamanda birkaç parça kendi evimin yakınındaki marketten aldıklarım vardı. Çoğu Paşabahçe, bir tane de Rakle ürünüm var. Aynı zamanda bu videoda eksik olan ürünlere fiyat indirimi uygulanıyor. Belki bilmiyorsunuzdur. Burada gördüğünüz ürünlerden ikisinde eksik ürünler var ve onun için de fiyat indirimi aldım. Onları da size göstereceğim. Aklınızda bulunsun. Böyle bir durumla karşılaşırsanız hani eksik almaktan vazgeçeyim falan diye düşünmeyin. Fiyat indirimi yapıyorlar, o şekilde sizler de faydalanabilirsiniz. Önce şu kare borcamlarla başlayacağım. Bunları evimin oradaki marketten aldım. Bunlar borcamın, yani Paşabahçe'nin fırın kabı olarak geçiyorlar. Şöyle açayım hemen. Şöyle bu büyük olanı kare bir kap, fırın kabı ve gerçekten çok güzel. Gayet iki kişilik yemekler için çok uygun bir boyutu var. Veya işte iki kişilik tatlılar yapabilirsiniz. Veya yine çoklu misafiriniz geldiği zaman çok güzel garnitürler hazırlayabilirsiniz. Hani işte brokoli üstüne kaşar peyniri vesaire. Çok rahat kullanılır. Ama en iyi tabii ki iki kişilik yemek ölçülerinde çok rahat oluyor. İşte fırın makarna, lazanya vesaire yaparken çok rahat kullanabilirsiniz. Camı gerçekten çok güzel. Yani ben bu marketlerde ve BİM'de Paşabahçe ürünlerinin bu kadar uygun satılmasını açıkçası hani YouTube'daki videolarda izleyerek gördüm ve takip etmeye başladım. Hani acaba bir yerinde bir deposu vesairesi mi var da bu kadar uyguna satılıyor diye merak ediyordum. Çünkü mağazasında gerçekten 3-4 kat daha pahalıya satılıyorlar. Ama her tarafına baktım, hiçbir sıkıntısı yok. Yani bilmiyorum. Eğer bileniniz varsa neden bu kadar fiyat farkı oluyor öğrenmek isterim açıkçası. Hani bir sorun mu var? Yani normalde mesela bunlar fırına giriyor. Acaba onunla alakalı mı bir sıkıntı var? Bilmiyorum ama çok güzel, normal, basic bir ürün. Bir de bunun küçük boyu var. O da bu şekilde. Bunun hatları daha keskin geliyor. Diğeri daha oval gelirken bu daha kare geliyor. Çok tatlı gerçekten. Şuraları daha çizgi detaylı. Bu da gerçekten çok güzel. Yine aynı şekilde işte garnitür, iki kişilik tatlılar yapabilirsiniz. Mesela iki kişilik çok güzel bir brownie olur bunda. Veya işte bunlar hani cam ürünler olduğu için şekilleri de gerçekten çok şık. Böyle sofrada sunum ürünü olarak da kullanabilirsiniz. Bu ikili ürünün fiyatı böyle ikisi birlikte 40 liraydı. Ben Özkuruşlar Market'ten aldım bunları. Özkuruşlar'da ikisi birlikte 40 liraydı. Yine evimin oradaki, yani Özkuruşlar Market'ten aldıklarımla devam edeceğim.
Yine Paşabahçe markasının Invitation serisinden şöyle bir salata tabağı aldım. Yani bu oval servis tabağı olarak geçiyor aslında. Ama işte yani salata sunumlarında, börek sunumlarında, işte kahvaltı sunumlarında çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Bunları çeyizime düşündüm aslında ama hani eve de bırakabilirim. Hani çok kullanışlı şeyler ve zaten her zaman olan şeyler. Ya çeyizimde kalır ya evde kullanırım. Boyutu da gerçekten çok ideal, çok güzel bence. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 10 liraya düşmüştü. İndirimliydi bu. Ve 10 lira diye hatırlıyorum fiyatını. En fazla da 15 liradır zaten. Böyle dümdüz cam bir ürün. Daha sonrasında yine aynı serinin, aynı ürünün küçük boylarından aldım iki tane. O da bu şekilde. Bu oldukça minik. Yani şöyle iç içe göstereyim. Bayağı boyut farkı var. Bunlar da yine böyle işte kahvaltı sunumlarında vesaire çok güzel kullanılır diye düşündüm. Bundan iki tane aldım. Bunun da fiyatı 7 liraydı. Tanesinin fiyatı. Bu şekilde kendime daha düz olanları tercih ettim. Ama dediğim gibi hani her zaman olan şeyler olduğu için evde ihtiyaç olursa belki eve bırakırım. Buradan sonra göstereceğim ürünlerin hepsini BİM'den aldım. Şu hariç, bu zaten bizim evde hali hazırda var olan bir tabak. Bu Paşabahçe'nin Generation serisinin böyle oldukça büyük bir tabağı. Bunlar genelde meyvelik olarak geçiyor ama yani satılırken hani üstünde ne yazıyor onu hatırlamıyorum. Dediğim gibi çok eski, zaten ben de almadım bunu. Muhtemelen annem almıştır. Böyle oldukça geniş. Bunu işte kalabalık misafir geldiğinde, yani kalabalık olunduğunda salata servislerinde kullanıyorum. Veya işte yine kalabalık bir misafir geldiğinde işte patates salatası olabilir, kısır olabilir, börek olabilir vesaire, o tarz şeylerin servisinde kullanıyorum. Bazen de masa üstüne meyve koymak için kullanıyorum. Gerçekten çok seviyordum bunu ama bu böyle tekti. Bu sabah BİM'e gittiğimde bu serinin devamını gördüm ve birkaç parça bu serinin devamından aldım. Bir tanesi bu, yine Generation serisinin üçlü servis tabağı. Bu normalde üçlü ama içerisinde iki tane vardı. Bir tanesi ya kırılmış ya çalınmış, o tarz şeyler maalesef olabiliyormuş. Şöyle aynı serinin oval küçük bir tabağı ve iki taneydi. Şöyle. 3 tanesinin fiyatı 9,95 TL'ydi. Bir tanesi olmadığı için iki tanesini 3 lira indirim yaptılar. Ben de iki tanesini 6,95 TL'ye almış oldum.
Bence bu tarz tabaklar için gayet iyi bir fiyat. Bir de hani 3 tane olmasa da olur diye düşündüm ben. Yani ufak işte kahvaltı sunumlarında vesaire kullanacağım için hani 2 tane de yeterli gelir diye ve fiyat indirimi de olduğu için bunlardan aldım. Yine aynı serinin şöyle altılı tatlı tabaklarından aldım. Bu seriyi tamamen bir sunum serisine çevirmek istedim. Bunun aslında büyük bir güzel salata kasesi de var. Onu bizim evin oradaki züccaciyede görmüştüm. BİM'e gelirse belki BİM'de daha uygun fiyatlı olur diye biraz bekleyeceğim. Belki salata kasesini de alırım. Aynı serinin şu şekilde tat tabaklarını aldım. Oldukça küçükler aslında. Şöyle hani bir el kadar. Ama işte böyle kahvaltıda, tatlı servislerinde kullanılabilir diye düşündüm. 6 tane var. Yine belki hani sunum tabağı olarak da kullanılabilir. Hani kahvaltıda böyle işte içerisine bir şeyler koymalık, peynir tabağı, zeytin tabağı yapmak için vesaire de kullanılabilir diye düşündüm. Bu Generation serisinin modellemesi bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Altılı pasta tabağının fiyatı da 16,90'mış. Bence çok uygun. Yani Paşabahçe ürünler için özellikle çok uygun kalıyor. Hani hiçbirinde de gerçekten hiçbir yerinde bir sıkıntısı yok. Ve bunlar ekstra dayanıklı olarak geçiyor. Son olarak aynı seriden yine altılı soup plates olarak geçiyor aslında ama yani bunun yemek tabağı, eğer bu setin servis tabağı varsa bunları yemek tabağı olarak kullanabilirsiniz. Oldukça geniş tabaklar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Yemek tabağı boyutundalar aslında. Bu da 6 tane. Ben bunu işte günlük hani salata koyulabilir diye aldım. Yine bir şeyler yemek için vesaire veya yine servis tabağı olarak kullanılır diye aldım. Benim çok hoşuma gittiler, bilmiyorum. Bu şekilde evdeki bir tabaktan yola çıkarak yeni bir takım yaptım aslında. Benim çok hoşuma gittiler gerçekten. Düz oldukları için her takımla da çok rahat uyabileceklerini düşündüm. Bu 6 tane çukur tabağın fiyatı da 24,90'mış. Dediğim gibi belki hani servis tabağı, çorba kasesi de varsa güzel günlük bir yemek takımı yapılabilir aslında. Paşabahçe'den aldığım ürünler bu şekildeydi. Şimdi şu rakle kutusuna geleceğim. Rakle'nin bu setini muhtemelen bilmeyeniniz yoktur. Astoria 7 parça şerbet seti olarak geçiyor. 6 tane bardağı, bir tane de karafı var içerisinde. Ben buna gidip gelip bakıyordum sürekli. İnternette de bakıyordum. Bardağı bu şekilde.
Ben bunu kahve yanı su bardağı olarak kullanmayı düşündüm. Çünkü hani ben başka videolarımda bahsetmiştim. Küçük olanları, yani likör bardaklarını çok sevmiyorum. Bu tarz bardakları daha çok beğeniyorum. Hatta bu koleksiyonun bardakları var. Bileniniz vardır belki. Onları çok benzettiğim için o şekilde düşünmüştüm. Bardakları bu şekilde. Şöyle sürahi çıkarmak için bunları da çıkarmam gerekiyor. Şöyle bir de karafı var. Bunun kapağı da var. Hemen göstereyim. Şöyle bir de karafı için cam bir kapağı var bu şekilde. Dediğim gibi ben bunları kahve yanı su bardağı olarak kullanmayı düşünüyordum. Fakat normalde 6 tane olan bardağı 5 taneydi ve sorduğumda bir tane bardağı maalesef çalınmış. Ve normalde 70 liraya gelen bu ürün bir bardağı olmadığı için ben 41 liraya aldım. Yani bir bardak için bence çok güzel bir indirim oldu. Benim için hani 6 taneymiş 5 taneymiş çok da fark etmediği için bir tane karafı ve böyle 5 tane bardağını 41 liraya almış oldum. Bence çok uygun fiyata geldi. Bayağıdır da aklımda olan bir üründü. Yine bunu hani çeyizime mi koyarım, evde mi kullanırım çok emin değilim. Ama iki türlü de bence gayet kullanışlı olacak ürünler. Ben çok beğendim. Bim Aktüel'den almış olduğum ürünler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.